İnsanoğlu nasıl ölürse o şekil dirilir arkadaşlar. Önemli olan bu dünyadan iman ederek ayrılabilmektir. Ve iman eden insanın eceli geldiği zaman gökten melekler yanına iner. Etrafını sararlar. Beraberinde cennetten kefen vardır. Cennetten koku vardır. Sonra ölüm meleği gelir, onun başının ucuna oturur. Ona çok kibar bir şekilde seslenir. Çok kibar bir şekilde ruhunu kabzeder, canını alır, onu incitmeden. Ölüm meleği onun canını aldıktan sonra diğer melekler hemen ölüm meleğinin elinden ruhunu alırlar, cennetten getirilen kefenin içine korlar. Ve o kokudan sürerler, o güzel koku her tarafa yayılır. Ve ondan sonra göklere yükselirler, yedi kat göke kadar ulaşırlar. Oraya vardıktan sonra Allah Celle Celaluhu kulumun yerini İlliyin cennetine yazın ve onu tekrar yeryüzüne iade edin. Ruhunu tekrar bedenine iade edin. Ruhu tekrar yeryüzüne indirilir. Bedenine girer ve yanına iki ziyaretçi gelir. Sorarlar, Rabbin kimdir? Dinin nedir? Peygamberin kimdir? Ölmeden önce dinini bilen, ölmeden önce Rabbini bilen, ölmeden önce peygamberini bilen, inanan, itaat eden kimseler bu sorulara cevap vermekte zorluk çekmeyecektir. Güzel bir şekilde nedir? Cevaplayacaktır. Cevapladıktan sonra cennetteki yeri gösterilecektir. Kabri genişletilecektir ve karşısına çok güzel bir kişi çıkacaktır. Kendisi güzel, elbisesi güzel, kokusu güzel ve o kimseyi cennetle müjdeleyecektir. Ve o insana soracak, sen kimsin? Ben kimim? Ben dünyadaki yapmış olduğun iyiliklerim diyecektir. Kılmış olduğun namaz, tutmuş olduğun oruç, vermiş olduğun zekat ve yerine getirmiş olduğun hac ve umre diyecektir. Allah yolunda cihad etmendir diyecektir. Ve bu güzellikleri görünce Allah'ım bir an önce ne olur kıyameti kopar da aileme kavuşayım, malıma mülküme gideyim diyecektir.
Ama imandan yoksun, ibadetten mahrum, Allah'ı peygamberi bilmeyen bir kimsenin eceli geldiği zaman onun yanına gökten melekler gelir. Yüzleri simsiyah, acımasız melekler, merhametsiz melekler. Çünkü Allah onları o şekilde yaratmıştır. Sonra ölüm meleği gelir, onun canını alır. Çatır çatır alır ve cehennemden getirilen o kefenin içine konulur ve göklere yükselmek isteyeceklerdir ama göklerin kapısı kapalıdır. La tufettahu lehum ebvabu sema ve la yedhulunel cennete hatta yelicel cemelu fi semmil hiyat. İman etmeyen, küfreden, şirk koşan kimselerin kimseler için cennet, semanın kapıları açılmayacaktır ve onlar cennete de giremeyeceklerdir diyor. Ve sonra o kimsenin yanına o melekler, o ziyaretçi olan melekler gelecek. Ona da aynı sorular sorulacaktır. Ama Allah'ı tanımadığı için, ibadet etmediği için, kulluk vazifesini yerine getirmediği için o sorulara cevap veremeyecektir. O sorulara cevap veremeyecektir. Ve onun durumu çok kötü, vahimdir. Ve dünyadaki yapmış olduğu o kötülükler, dünyadaki yapmış olduğu, işlemiş olduğu o günahlar karşısına çıkacak. Kendisi çok çirkin, kokusu çok kötü ve kokusu, elbisesi çok kötü olan bir kimse karşısına çıkacak. Sen kimsin? Ben dünyadaki yapmış olduğum kötülüklerim. İçki içmiştir, zina yapmıştır, kumar oynamıştır, hırsızlık yapmıştır, insanlara eziyet vermiştir. İşte ben onlarım diyor. Demek ki insanın amelleri, bu dünyadaki yapmış olduğu işler mezardayken bile canlandırılacaktır. Ve iyilerdense o insana teselli verecektir. O insana huzur, güven verecektir. Evet arkadaşlar, insan ölmeden önce şu andan itibaren kendi kendini hesaba çekmelidir. O imandan yoksun olan bir kimse mezarına konulduğu zaman veya konulmadan evvel bir melek ona bir tokmak vuracak ki o tokmakla dünyadaki en büyük, en güçlü olan dağa vurulsa yerle bir olur. Ama o imansız olarak, namazsız olarak, ibadetsiz olarak dünyadan ayrılan kimseye bir tokmak vurulacak ki insanların ve cinlerin dışındaki bütün yaratıklar, bütün varlıklar onun çağırmasını, bağırmasını, çığlığını duyacaklar. İnsanlar ve cinler duymuş olsalar anında ölürler.
Anında ölürler arkadaşlar. Onun için insan ölmeden önce madem ki ölüme inanıyor, madem ki öldükten sonra inana, öldükten sonra dirileceğine inanıyor, kendi kendini hesaba çeksin. Kendi kendini hesaba çeksin. Ölümden kurtuluş yoktur arkadaşlar. قُلْ اِنَّ الْمَوْتَ الَّذ۪ي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَاِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ. Ölümden kurtuluş yok. Nereye gidersen git. Nerede gizlenirsen, nerede saklanırsan saklan. Göklere mi çıkacaksın, yerin altına mı gireceksin, mağaralara mı gireceksin? Seni ecelin arayıp bulacaktır. Mutlaka bir gün öleceksin. Eynema tekunu yudrikumul mevt. Ölüm nerede olursa ol, ölüm, siz nerede olursanız olun, ölüm sizi arayıp bulacaktır. وَلَوْ كُنْتُمْ ف۪ي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ. Yani kaleler içinde olsanız bile eceliniz geldiği zaman ölüm sizi orada da yakalayacaktır. Ve insan öldükten sonra artık nedir? Bu dünyaya gelmek yoktur arkadaşlar. O mezarın içine indirildikten sonra İsrafil sura üfleyene kadar orada kalacaksın. Hiçbir kimse öldükten sonra tekrar bu dünyaya gelmez. Ne enbiyalar, ne evliyalar, ne de salih olan kimseler. Eğer bir kimse size derse öldükten sonra falan kişi tekrar dirilmiştir, tekrar gelmiştir, şu enbiya, peygamber, şu veli, şu salih olan kimse bu dünyaya tekrar gelmiştir şeklinde sizlere böyle bir haber verirse inanmayın. O insan yalan söylüyor. Bu insanın söylediği sözün Kur'an'da ve hadis-i şeriflerde yoktur. O mezara artık insanoğlu yerleştirildikten sonra kabir azabı, kabir azabı başlar arkadaşlar. Kabir azabı başlar. Yani Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem bir gün arkadaşlarıyla beraber mezarın, bir mezarın başında oturuyorlardı. Dedi ki "Teavvezu billahi min azabil kabr." Üç kere bu sözünü tekrar ediyor, tekrarlıyor. Kabir azabından Allah'a sığının. Kabir azabından Allah'a sığının. Kabir azabından Allah'a sığının. Oradaki bulunan insanlar da Allahümme inna na'udhu bike min azabil kabr. Allahümme inna na'udhu bike min azabil kabr. Allahümme inna na'udhu bike min azabil kabr. Ey Allah'ım kabir azabından sana sığınıyoruz. Sana sığınıyoruz, sana sığınıyoruz ey Allah'ım diyerek dua ettiler. Ve biliyorsunuz ki iman eden kimseler için kabir azabı böyle bir şey yoktur. Kabir azabı tabi bu ahiret azabı başka, kabir azabı başkadır. Ama iman eden kimseler için o kabir cennet bahçelerinden bir bahçe olur. İmandan yoksun olan, namazsız olarak, ibadetsiz olarak bu dünyadan ayrılan insanlar için kabirleri cehennem çukurlarından bir çukur olacaktır.
Allah bizleri cehennem azabından ve kabir azabından muhafaza eylesin. Allah bizleri bu dünyadan ayrılacağımız zaman Müslüman olarak ayrılmayı nasip eylesin. Allah bizleri salih olan kullarından eylesin. Müslüman olarak yaşayan, Müslüman olarak can veren kullarından eylesin. Amin.